Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte giden hesabımın hem hikayesini anlatacağım hem de aynı zamanda neden yan hesap açtığımla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle ana hesapla ilgili videoda paket açılımı da gelecektir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sık sık paket açamıyoruz. Bunun çeşitli sebepleri de var. Sizlere bunları aktarıyoruz ama gene de size şu şekilde ifade etmek isterim arkadaşlar. Sürekli video gelemez çünkü paket açılımlarım olması gerekiyor. Yani sizlerin izleyeceği şeyler olması gerekiyor. Siz de takdir edersiniz ki siz taktik videoları genelde başka kanallardan izliyorsunuz. Ben de o konsepti açıkçası bozmak asla istemiyorum. Çünkü o konsept başkalarına ait. Yani ben de tabii ki de elimden geldiği kadarıyla bilgi videoları çekiyorum ama dediğim gibi kimsenin konseptine de dahil olmamak için arkadaşlar bu tarz şeylerden uzak duruyorum. Ama gene de bilgi konusunda öğrendiğim şeyler varsa sizinle birlikte paylaşmak isterim. Şimdi arkadaşlar bugün topluluk kısmında paylaştım. Yeni yeni şeyler geliyor kahraman etkinliğinden. O yüzden orayı da oynamayı unutmayın. Kahraman serüveni bugün yenileniyor. Ben burayı muhtemelen oynarım ki oynayabilirsem tabii ki de. Oynamaya çalışırım arkadaşlar. 800.000 coins'im var. Şimdi benim hesabım neden gitti? Ben hesabımı arkadaşlar şuradan Google yani hesaplara bağlamamış idim. Şimdi oyunu kendi kendine şey bırakırken arkadaşlar, kendi kendine oynamayı bırakırken elimi çarptı. Ne oldu arkadaşlar? Bir baktım hesapları bağla kısmından benim Facebook hesabıma bağlantı yaptı ve diğer hesabımı hiçbir yere bağlamadığım için benim 115 iken hesabım tamamen gitti. Bayağı da paket biriktirmiştim. Bayağı da Dünya Kupası için paket açılımı yapacaktım. Ama maalesef ki buradan vaziyet şudur ki 88 genli hesaba döndük. Arkadaşlar yaklaşık 1 saat falan oldu bu hesabı açalı. Tabi 1 saatte bu kadar kolay şekilde açılıyor tabii ki de, yaptığınız etkinlikler olsun vesaire. Hemen 88 gen falan ulaşabiliyorsunuz. Muhtemelen ben 100 gene çok erken şekilde ulaşırım diye düşünüyorum ama şimdi sizlere bir şeyler söyleyeyim. Ben bu hesabı para yatırayım mı yatırmayayım mı? Lütfen öyle yazın. Abi yatır veya yatırma deyin. Lütfen bunları yazınız. Yatır veya yatırmayın deyin. Çünkü bu benim için önemli. Hafta sonu derecesi bölümünde 10 maç yap demiş. Buralar gitti artık. Buraları hiçbir şekilde oynayamayacağız. Bu benim adıma kötü bir şey. Ama arkadaşlar para yatırmamı istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Alabileceğim şeyler varsa yazınız ki benim için kıymetli. Neler yapabilirim konusunda bana destek olursanız gerçekten ama gerçekten çok güzel olur. Burada 650'lik ne varmış? Aa, bu paket çok büyük bir paket ya. Bu 650 lirayı zaten o kadar kazanamıyorum bu kanaldan. Yoksa alırdık elbette ama bana önerilerinizi bekliyorum. <clears throat> Çok pardon, önerilerinizi bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla sizlere güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım. Burada 8 hakkım varmış. Bu 8 hakkı hemen kullanalım arkadaşlar. Hem sohbet etmiş oluruz. Dediğim gibi lütfen düşüncelerinizi yazınız. Düşünceleriniz benim için önemli. Yükseltebildiğim kadar hesabı yükselteceğim. Ondan sonra sesine bakacağız arkadaşlar. Umarım sizlere güzel içerikler sunabilirim. Umarım hep birlikte gene güzel bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Güzel, yukarıdan birini açtık. Abi cevher de verse var ya efsane olur da. İlk başta tabii ki de cevher kovalayacağım. Coins kovalayacağım.
Bu hesapta ilerleyebilmek için ama çok da kolay olmayacakmış gibi. Takaslarımı gerçekleştireceğim bu hesapta. Buradan harcadığım puanlarla. Bilmiyorum arkadaşlar, artık coins cevher nasıl ilerleyebildiysek ilerlemeye çalışacağım. Gayret göstereceğim. Oo, yola gittik tek seferde. Meksika tamam, güzel oldu. Sol bek yani kaçgen olması önemli değil ama güzel başladığımı söyleyebilirim. 94 Gallardo'yu verdi. Güzel, yani yukarıyı da açtık. Benim adıma iyi oldu bu. Parayı harcayabileceğim yerler var. Turnuva kısmından arkadaşlar, turnuva diyorum, çok özür dilerim. Ödül puanları kısmından muhtemelen orayı harcayacağız. Mecbur harcayacağız. O yüzden ödül puanlarını harca kısmından burayı biraz ilerletirelim. Tamam abi, burayı biliyoruz. Sol bek pozisyonuyla mı gitsek, kaleciyle mi gitsek bilemedim. Burada da hangi oyuncuları alabilirim? Burada da kaleci var gene. MO pozisyonunda oyuncular var. Şuraya bir baktığım zaman MDO'lar var. Kaleci var gene. Sol kanat stoper var. Bilemedim ya. Bir yerden ilerlesek aslında fena olmaz. Buradan da kola gidelim ya. Buradan da kola gidelim. Bir şey olmaz. Yani alamayız zaten büyük ihtimalle ama gene de ilerleyebildiğimiz vakit ilerleyelim. Puanlarımızı biraz harcayalım. Biraz kasmalar mevcut çünkü grafikleri en düşük seviyede. Ama onu da halledeceğim arkadaşlar. Bilginize sunarım. Olabildiğince iyi bir şekilde ilerlemeye çalışacağız. Umarım güzel içerikler sizlere sunabilirim. Yola gitseydim be bari. Bari yola gitseydin. Evet, puanları harcamaya devam edelim. Güzel, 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 güzel. Harcayabildiğimiz kadar harcayacağız. Bu ne kadar istiyor? Tamam, program fişi. Oradan da alabildiğimizi alalım. Ki bunlar önemli. İlerleme devam. Ne bu? Beceri mi? Güzel. 1750 de buradan. Tamam. Bu konuda okeyiz. Bir günlük bir hesap arkadaşlar. Fazla olmadığı size de belirtiyorum. Yani şu an bu hesaptan çok fazla şey beklemeyiniz tabii ki de. Ödül puanı da 1000 de buradan aldık. Gayet güzel. Burayı hemen ne yapabilirim? Sol bek kısmından oyuncum var. Gallardo. Bu güzel oldu tabii ki de. Yani kullanılabilir. 89 gen yaptık. Stoper var mı yüksek genli? Koulibaly gelmiş ama becerisi yok şu an. 88'de kalıyor. Yani ilk etapta bunlarla zaten sık sık karşılaşacağım ya. Burası o yüzden çok önemli değil diyorum ya. Hani SLO'daki oyuncuyu koysam muhtemelen gene yüksek olur. 89 gene kadar ulaşmış bulunmakta. Sağ bek var mı? Oyuncu olarak gelmemiş. Hiçbir tane sağ bek yok hatta, öyle diyelim biz. Uuu, SNT Mbappe. Kullanılır mı? Kullanılır tabii ki de şu an için geçici olarak. 90 gene de ulaştık. Mis gibi oldu. 91 gen. Yani erken şekilde zaten hesabı yükseltebiliyorsunuz. Bunu biraz önce de size söyledim. Burası çok da önemli değil. Bonus ödüllerde 200 var. Abi 200'den bir şey çıkarır mısın ya? Cevher gelseydi çok güzel olurdu da. Cevher gel artık yok. 50.000 jeton. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben yükselteceğim, takasları yapacağım. Yüzgen takaslarını da yapacağım.
Hızlı ekle dediğimiz zaman şu an sadece burayı doldurabiliyoruz. O yüzden bol bol program fişi harcamam gerekiyor. Program fişlerini muhtemelen buradan alırım. Buradan güzel güzel ilerleriz diye düşünüyorum. Yani şu an için sunabileceğim şeyler bunlar. Hangi paketi almamı istiyorsanız da lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Bir Division Rivals oynayalım. Henüz şeyimiz çok uygun değil. Seviyemiz buna çok uygun değil. O yüzden arkadaşlar her şey en detayıyla kullanalım bakalım. Hadi bakalım. Beklemeye devam edelim. Şu birkaç tane maçı yapalım. Bunlar önemli çünkü. Kimyamız henüz yok ama erken şekilde kimya kavuşuruz arkadaşlar. Problem değil. Yani ben bu hesabı her gün oynarsam, kendim oynamasam bile oynattırmaya verirsem çok da güzel şekilde ilerleriz. Hiç sıkıntı değil. Şu an grafikler böyle. Grafikleri yükseltmeyi unuttum arkadaşlar. O yüzden oyuna giriş çıkış yapmam lazım. Bunu da size bu şekilde ifade edeyim ki aklınızda bulunsun. Abi yeni lig oluşturmak bu hesapta falan biraz zamanımı alacak ama yapacak bir şey yok. Hadi abi ya, ne kadar zorladın. Bak bak bir de direkt köşeden çıkarıyor, şaka gibi. Gallardo. Yani çok erken şekilde 110 gen falan olurum. Çok erken şekilde 100 gen olurum. Hadi bakalım Gallardo. Evet. Yani dediğim gibi arkadaşlar baya baya paket açacağız tabii ki de, biriktirmeye çalışacağım. Bu hesapta ilerlemeye çalışacağım. Coins kasacağım. Mevcut var olan etkinlikleri oynamaya çalışacağım ki buradan bir ilerleme sağlayabilelim. Umarım onu da yaparız diye düşünüyorum. Yani yapmamız da gerekiyor açıkçası. Hadi bakalım. Sizler desteğinizi esirgemeyin. Ben güzel içerikler tabii ki de atarım. Burayı niye sabitlemedim onu da anlamadım. Pulisic, Mbappe. Güzel. 9-2. Bir gol de buradan 10 oldu. Umarım videonun kalitesine falan cızırtı falan gelmiyordur ya. Gelirse çok üzülürüm. Tamam. Arkadaşlar gerekeni yani video şeklinde yaptık diye düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bol bol coins kasıp ilerlemeye çalışacağım. Ödüllerimi almaya çalışacağım. Sizler de desteğinizi esirgemezseniz gerçekten ama gerçekten çok güzel olur. Yıldız biletinde ilk etapta burada ilerleriz. Burada da birikim yaparız. Yani ilerleyebildiğimiz kadar ilerleriz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Bakalım bu hesabı bugün birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün değil de yani 10 gün içerisinde kaç kere kadar yükseltebilirim hep birlikte göreceğiz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.